Sisli dağlar, puslu ovalar ve buğulu gözler. Yabanıl ot kokuları getiriyor bu rüzgar. Kıpırtatıyor suları. Sular kıpırtıyor. Belki, belki sonbahar vurgun yapamayacak. Yol vermeyecek sular. Ve neşeli bir ıslık tutturmuş şimdi ova. Nice acıya karşılık aşkı savunmada doğa. Neşeli bir ıslık tutturmuş şimdi ova. Nice acıya karşılık aşkı savunmada doğa.
Sonbahar yaprağıyım, kopup düştüm dalımdan. Sonbahar yaprağıyım, kopup düştüm dalımdan. Gecem gündüzüm.